Ya Mehmet, gözünün dolmaktan çok rahatsız oluyorum, çok rahatsız. Ya boş verseydik keşke ya. Elimizdeki parayla yetinirdik. Ya saçmalama ya Betül, saçmalama. Her şeye ihtiyacımız var, her şeye. Bir dolara bile. Allah'ın belası Jason bıçağı benden çaldı. Anlıyorsun değil mi? Aylardır kaçak yaşıyoruz ya, aylardır kaçak. Paramızın da bir limiti var Betül. Artık akıllı davranmak zorundayız. Jason'la savaşmanın bir yolunu bulana kadar ayakta kalmayı öğrenmeliyiz. Anlıyor musun? Bir şekilde ayakta kalmalıyız. Ya o bizi öldürecek ya da açlık. İyi de Mehmet, artık bıçak da sende değilse zaten ölmemiz an meselesi. Bence polise gidelim, her şeyi anlatalım. Polise mi gidelim? Her şeyi anlatalım mı? Ne diyeceğiz Betül tam olarak ha? Peşimizde 13. Cuma Jason var. Onun kızıyla gittik böyle konuştuk. Onun kızıyla konuşurken resmen Jason bizi kandırıp bıçağımızı elimizden aldı. Ha, bu bıçak da Jason'ı öldürmenin tek yoluydu. Şu an öldürecek hiçbir gücümüz kalmadı. Ne olur bize yardım edin. Aa bak, bu da çalıntı arabamız mı diyeceğiz. Betül saçmalama ya, saçmalama. Bizi resmen deli hastanesine geri gönderirler ya. Deli muamelesi yaparlar bize ki ikimiz de deli hastanesinden kaçtık. Aslında bir bakıma deliyiz ama. Peki ne öneriyorsun Mehmet? Ne yapacağız? Polise gidemiyoruz. Doğru düzgün paramız yok. Yani benim birikmişimi harcıyoruz. O da kala kala 400 dolar kaldı Mehmet. Ne yapacağız? Ne yapacağız Betül? Normal insanlar ne yapıyorsa onu. Allah Allah. Geçinmeye çalışacağız. Evet, doğru duydum. Jason'la savaşabilmek için para kazanmamız lazım. Onun da yolu buradan geçiyor, buradan. Anlıyor musun? Ben okulu yarıda bıraktım kızım bu Jason'la savaşacağım diye. Ne işim var ne gücüm. Sen zaten deli hastanesinde kayıtlısın benim gibi. İşe girsen çalışamazsın. Evet çalışamam. Normalde hemşireydim ama Mehmet yani gidersen beni geri koyarlar dediğin gibi. İşte Jason da bunu biliyor. O yüzden hiçbir şey yapamayacağımızı düşünüyor. Hayatta kalamayacağımızı, teslim olacağımızı düşünüyor. Bizse ona yanıldığını kanıtlayacağız. Merak etme. Ya Recep amca acaba benim anahtarları nereye koydu? Tekerlere falan sıkıştırmış olabilir mi? Mehmet, bu Recep amca şu yeğenini öldürdüğün Recep amca mı? Evet Betül, evet o Recep amca. Ulan buraya da koymamış ya, buraya da. Şimdi sen öyle deyince bir terbiyesizce göründüm ama yani benim niyetim tamamen iyiydi. Ben onu öldürmedim. Ayrıca Jason öldürdü. Anlıyorsun değil mi? Aha! Anahtarı buldum, gel. Bu tekerleğe saklamış. Gel Betül gel. Gördüğün gibi kapılar açılıyor. İşte burada gördüğün alet bizim hayatımızı sıfırdan başlatmamızı sağlayacak. Mehmet bir şey demeyeyim demeyeyim diyeceğim de yani kaçak dolmuşla dolmuşçuluk yaparak, para kazanarak Ev mi geçindireceğiz şimdi, ben doğru mu anladım? Evet Betül, doğru anladım. Kaçak kaçak çalışa çalışa ev geçindireceğiz. Normal insanlar gibi yaşayacağız. Birazcık para kazanıp ayaklarımızın üstünde durduğumuz vakit kendimiz için bir şeyler yapmaya başlayacağız. Ya Mehmet, umudunu kırmak gibi olmasın ama bence akıl hastanesine geri dönelim çünkü bu plan işe yaramaz. Senle ben aynı evde. Mehmet bir de paramız yok, pulumuz yok, ne yapacağız? Ya Betül kazanacağız işte, Allah Allah kazanacağız. Ben kaçak dolmuşçuluk yapacağım. Sen de ne bileyim kaçak kapkaççılık yap, bir şey yaparsın yani. Sana iş buluruz kolay. Ay, kaçak kapkaççılık mı? Ya saçmalama, ben öyle şeyler yapamam. Ya o zaman sana da düzgün bir iş buluruz, ne bileyim Betül, sonra düşünürüz onu. Yakala şu anahtarı. Şu arabaya geç, beni takip et hadi. O arabayı da satalım, birazcık para kazanalım. Yani sonuçta kaçak maçak ama en azından para sağlar. Hadi bakalım hadi. Koş Betül koş. Allah Allah, onu yapamam bunu yapamam. Peşimizde Jason var yani. Mecburuz Betül. Hayatta kalmaya mecburuz. Şerefsiz bıçağı çaldığına göre yapılacak tek bir şey var. Ayakta kalmak ve onu yenmenin bir yolunu bulmak. Onu yapana kadar daha önemli bir işimiz var. Polisten kaçacağız ve hayatta kalmaya çalışacağız. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Mehmet'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi manyak bir bölümle seriyi yarıda bırakmıştık, hem de 2 ay önce. <laughs> Bayağı olmuş arkadaşlar, siz yorumlarda yazıyordunuz. Ben de fark ettim. Aa dedim, evet lan böyle bir seri var. Şaka bir yana evet bayağıdır Mehmet'in hayatı gelmiyordu arkadaşlar. Ve biliyorsunuz en son maalesef ki Jason'la yüz yüze gelmiştik ve İrem'in gerçek yüzünü bize göstermişti. Ondan sonrasında İrem babasıyla yani Jason'la gitmeyi kabul etmişti. Şayet bir önceki bölümü izlemediyseniz veya seriyi hatırlamak istiyorsanız sağ üst köşeden bakın. Çünkü arkadaşlar o bölümün üzerinden tam 2 ay geçti ve Mehmet 2 ay önce Jason'la tekrar karşılaşıp maalesef ki bıçağı ona kaptırdı. O yüzden şu an fellik fellik Jason'dan kaçıyorlar ve kendi ayakları üstünde durmaya çalışıyorlar. Lakin bıçak olmadan Jason'dan saklanmak ve ona karşı kendilerini savunmak mümkün değil. O yüzden hayatta kalmaya çalışacaklar. Yani Mehmet ve Betül hayatta kalabilmek için kendilerine sıfırdan bir ev inşa edecekler. Beraber yaşayacaklar, beraber kalacaklar. Böylelikle Jason'ı yenmenin bir yolunu bulacaklar. Bakalım Mehmet ve Betül'ün bu planı ne kadar işe yarayacak? Jason'dan saklanabilecekler mi? Hadi izleyip görelim. Ya birader yapma gözünü seveyim ya, yapma. Olur mu 1200 dolar, Allah Allah. Tertemiz primo ya. Baksana. Kazası yok, vuruğu yok. Sadece kaçak yani ya. Ben senin babanla daha önceden iş yapmıştım. Yani benim arabayı tamir etmişti kendisi. Bir tane BMW vardı. Ya kendisi gayet iyi bir adamdı. Ya ne olur şuna bari bir 3000 dolar falan. Vallahi kardeş babamla olan muhabbet babamla kalır. Ben seni tanımıyorum. Yani kusura bakma. Çalıntı bir arabaya 1200 dolardan fazlasını vermem ki bu da babamın hatırına veriyorum. Normalde 300 dolardan falan alıyoruz yani. Ben bunu parçalayacağım, parçalarını satacağım. Yani bir sürü emek var. 1200 dolar diyorsun yani. 1200 dolar. Allah kahretsin.
Betül. Ya Mehmet ben nereden bileyim ya, ben nereden bileyim, Allah Allah. Benim kaçak köçek işlerle hiç işim olmadı ki. Allah Allah. Yani bilmiyorum. Ya ne bileyim, en azından bir fikir sahibi olsaydın yani. Ben de çok bilmiyorum. Kazık yiyor muyuz yemiyor muyuz? Mehmet gözünü seveyim, beni böyle illegal işlere soktun. Ne bileyim ben ya. Ya sanki keyfimden soktum, Allah Allah. Jason peşimizde, ne yapabilirim? Birader ne dinliyorsun Allah Allah, özel bir konuşma. İyi tamam, 1200 dolar. Ya şunu bari 1250 yapalım ya vallahi, 50 ile de şurada yemek yiyelim yani. İyi tamam 1250 olsun. O da babamın hatırına birader. Aldım gitti, buyur para. Eyvallah, hayrını gör, buyur anahtarım. Gidelim o zaman biz Betül, gidelim. Yani herhalde iyi bir anlaşmaydı, bilmiyorum ki ya. Allah Allah, lanet olsun ya. Ben ne güzel okulda okuyordum ya. Ulan İrem, ulan çıktı karşıma. Ya Betül kusura bakma vallahi seni de böyle işlere soktum ama. Dediğin gibi Mehmet, yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Sahibinden az kullanılmış, temiz, ucuza bir kiralık ev bulacağız. Hadi gidelim, atla. Bundan sonra dolmuşla gideceğiz. En azından kaçak arabayı okuttuk. Başımıza bir polis belası almayız yani. En iyi ihtimalle oradan yırttık. Ama şimdi daha büyük bir problem var. O da maalesef... Betül yapma. Sanırım mahalle burası. Hadi bakalım. Vallahi internette bulabildiğim en ucuz ev burasıydı Betül. Ha, sanırım burada. Emlakçı beni görünce tanırsın demişti. Yani burası herhalde. Güzel bir eve benziyor, gel. Merhabalar, merhabalar birader. Telefonda konuşup anlaşamadığımız emlakçı sensin galiba. Si abicim, si, ben Meksikalı muchacho. Ben emlakçılık sektöründe 70 yıldır çalışıyorum. 70 yıl mı? Oğlum sen 30 yaşında falansındır lan. Ah, si, ben 37. Babadan kalma meslek bu. Hanımefendi yengemiz evli. Hanımefendi yok. Hanımefendi evli falan değil. No yenge. Yenge yok. Yengeyi yedim ben. Yani şey yok. Ah, siz evli değil. Abo azıcık problem. Buranın gençleri pek böyle sevmezler yani. Burası biraz daha tutuzi bir mahalle. Tutuzi bir mahalle mi? Milletin evinden kime ne kardeşim, Allah Allah. Ben evi tutacağım. Millet neyi tutuyorsa tutsun. Yani kimi ilgilendirirmiş ya? Bunlar mı? İçinden geçerim hepsini. Sen bana evi gezdir. Cesur sozuksun abizi. Sevdim seni. Yalnız dediğim gibi buranın gençleri birazcık tehlikeli. Gözünüzü seveyim, sorarlarsa evliyiz deyin, tamam mı? Sikinti olmasın. Sikinti derken? Ben Meksikalı olduğum için i'ları i diye söylüyorum. Sikinti. Öyle mi? Allah'tan çukur falan demiyorsun. Çükür falan diyeceksin herhalde. <clears throat> Neyse.
Buyurun abizi, buyurun size evi gezdireyim. Gördüğünüz bu ev bir oda, bir salon, bir de mutfak. Mutfak ve salon birleşik. Lakin bu evin en güzel özelliği elbette ki evinin kendine ait güzel bir bahçesi olması. Şurası sizin eviniz değil, orası komşunun evi. Ev buradan itibaren bitiyor abizi. Şu cam da başkasına ait. Anladı? Anladım. İkiz villa mantığı yani. Ama biraz garip bir ikiz villa mantığıymış. Bu camın sonrasında bizim orada ne var? Tuvaletto. Tuvaletto mu? Bayağı bildiğin var yani. Ay Mehmet biraz terbiyeli konuşur musun? Allah Allah. Mahalleye geldin ağzın bozuldu. Beyefendi evin içini görebilir miyiz? Tabii ki yengeziyim. Buyurun lütfen buyurun. Evin içini görmeniz için sizi gezdireyim. Kusura bakmayın ben de birazcık akşamdan kalmayayım. Hatun'la birlikte gittik eğlendik biliyor musunuz? Biz Meksikalılar eğlenmeyi severiz. Dans dans. Buyurun lütfen. Evin anahtarları iki tane var. Ben size ikisini de vereceğim. Buyurun buyurun gelin lütfen. Tövbe bismillah. Bu ne biçim ev ya? Ne kadar karanlık. Gel Betül gel. Ayağın neyim takılıp düşme. Kardeşim bu ne böyle? Allah Allah, hiçbir şey görünmüyor ya. Ah kusura bakmayın beyefendi. Önceki kiracılar elektriği yatıramadıkları için evin elektrikleri kesilmiş. Bende fener var, buyurun sizi gezdireyim. Gördüğünüz gibi burası mutfağınız, her türlü dolabınız, aletiniz, edevatınız var. Burası möbleli veriliyor. Gördüğünüz gibi burası salonunuz ve gerçekten geniş. Gördüğünüz gibi televizyonunuz bile var. Hem de HD. Ay daha çok eski gibi. Ya Mehmet tüplü televizyon mu kaldı ya? Ya Betül şu an derdimiz televizyon mu? Jason'dan saklanıyoruz ya. Allah Allah, orada kömürlük bile olsa umurumda olmaz. Başka? Burada gördüğünüz gibi... Au! Evin önceki sahipleri birazcık şeydi, seker üretimi yapıyorlarmıştı. Sağlığa zararlı şeyler bunlar. Yani burada bunu unutmuşlar. Bunu kaldırırız. Ben sonra onu alır götürürüm, merak etmeyin. Buyurun. Burada gördüğünüz gibi yatak odası, dediğim gibi tek oda. Ama gerçekten kaliteli yataktır, yani yumuşaktır. Burada bir gardırop. Burada da banyonuz var. Banyonuz gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi fayanslar falan möbleli. Her şey güzel. Nasıl ama? Her şey güzel mi? Ulan fayansa işiye işiye fayansı sapsarı yapmışlar. Buna bari güzel demezsin ama. Ulan bu kadarlık paraya da bu kadarlık ev oluyor yani.
Depozito falan yok değil mi? Öyle bir şeyler istemiyorsunuz yani. İlanda görmedim ama. Aa yok beyefendi, merak etmeyin. Sizden depozito falan istemiyoruz. Biz sadece buraya oturacak düzgün elemanlar arıyoruz. Yani mahalle birazcık sikintili olduğu için buraya müşteri bulamıyoruz, biliyor musunuz? O yüzden pek müşteri seçme şansımız olmuyor. Beğendiyseniz size hemen kiralayabilirim. Ay beğendik beğendik, fena değilmiş. Kiralayalım gitsin Mehmet. Vallahi daha uygununu bulamayız yani. Katılıyorum katılıyorum. Betül haklı. Kiralayalım. Yalnız buradan çıkalım, yemin ediyorum leş gibi kokmuş. Dışarıda konuşalım, zaten bir şey görünmüyor. Allah Allah, düşkünler evi gibi şuna bak. Oğlum acayip karanlık, acayip depresif. Elektriği yokmuş, şeyi yokmuş. Gelin beyefendi gel. Bu kapı niye açılmıyor ya? Kapının kolundan iyice asil. Asil? Kapı çok asil bir aileden geliyor herhalde. Açıldı. Oh. Vallahi nefes almak varmış ya. Beyefendi, yani söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama siz ev değil bayağı kümes satıyorsunuz ya. Yani buranın kirası biraz fazla. Biz bunu 450 dolar falan yapsak? İmkanı yok beyefendi, imkanı yok. 500 dolardan asası kurtarmıyor. Gerçekten. İçindeki eşyaları kendiniz almaya kalksanız bir ton para. 500 dolar. Anlaştık? Donlastik mi? Ne? Anlaştık mi diyorum. Ha, anlaştık anlaştık tamam. Anlaştık değil mi Betül? Buyurun o zaman ben size ilk kirayı vereyim. Siz ev sahibine verin. Yani ne ben onu göreyim ne o beni görsün. Ben sizle halledeyim bu işi. Çünkü ev sahibi sikintili <laughs> olabilir. Buyurun. Aa, teşekkür ederim beyefendi. Zaten bana vereceksiniz çünkü ev sahibi hapiste. Hapiste mi? Gerçi ben buna niye şaşırıyorsam evin içini az önce gördük yani. Evet beyefendi, ufak bir kavgadan dolayı içeri girmiş, 16 yıl sonra sıkacak. Neyse, hayırlı uğurlu olsun hanımefendi. Burada güle güle oturun. Dediğim gibi mahalleli sorarsa evliyiz deyin lütfen, tamam mı? Problem sıkmasın, burası birazcık susuzlu bir mahalle. Vallahi beyefendi, söylediğim gibi herkesin tuttuğu kendine yani. Beni ilgilendirmez. Hadi eyvallah, görüşürüz bir sonraki Basa basa kaçtı. İteklediğini biliyor ya evi. Resmen buraya 500 dolar vereceğiz. Allah kahretsin ya. Neyse Betül, <laughs> yeni evimizi bulduk. Bu da bir başlangıçtır ya. Ay yani Mehmet, evet, en azından bir evimiz oldu ya. Şimdi beraber yaşayacağız değil mi? Ay Mehmet, bu mahalleler birazcık tekinsiz bakıyor ya bana. Kim tekinsiz bakıyor? Birader önünüze bakın, önünüze. İşinize bakın, oraya getirmeyin beni. Merak etme Betül. Ben 13. Cuma Jason'da vs atmış adamım. Bunları tek de alırım, sıkıntı yok. Ay bilemiyorum Mehmet. Sanki çete gibi bunlar yani. Durduk yere başımızı belaya sokuyoruz gibi geldi bana ama. Neyse.
Mehmet şimdi evde bir tane oturma odası, bir tane de yatak odası var ya. Yatak odasında kim yatacak? Ne bileyim. Herhalde sen yatarsın. Ay sen? Ya ben de salonda yatarım yani, bir şey olmaz. En kötü ihtimalle gider o sarı tuvalette yatarım. Ya orada gerçi hastalık kaparım falan ama ya hallederiz bir şekilde. En azından şimdilik bir yer bulduk değil mi? Hem burası geçici. Ben şu dolmuşu kullanmaya bir başlayayım. Bu mahalleyi kendime bir abone yapayım var ya. Görürsün. 2-3 haftaya ayaklarımızın üstünde dururuz. Ondan sonra bir sahte kimlik falan. Zaten mahalleye baksana. Buradan kendimize sahte böbrek bile buluruz yani. Halledeceğiz Betül, halledeceğiz. Ay Mehmet, sahte böbrek dedin de inşallah böbreğimizi falan sökmezler. Sen işe gittiğinde ben burada tek kalmam ha. Ya abartma Betül ya, abartma. Tamam biraz garip tipler ama bir şey yapamazlar, merak etme. En kötü sana bir silah ayarlarız, gel. Hadi girelim eve, birazcık eve çeki düzen verelim. Ben sonra gideyim elektrik aboneliğini falan halledeyim. Çünkü ev bayağı bildiğin mağara gibi. Ondan sonrasına bakarız. Neyse, bugün temiz bir başlangıç oldu. Vallahi gayet de güzel ha. Yeni hayatımızın ilk günü. Jason'dan ve o manyaklardan uzak kendimize bir hayat kuracağız. Sonrasında Jason'la savaşmanın yolunu bulacağız. Gel hadi gel. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te sizin 2 aydır gelmiyor nerede lan bu dediğiniz Mehmet'in <laughs> hayatına devam ettik. Ve bugün gördüğünüz gibi kendimize sıfırdan bir başlangıç yaptık. Jason'dan ve İrem'den uzak, onlardan azade, sıfırdan bir başlangıç. Çünkü Mehmet bıçağı çaldırdığı için artık Jason'a karşı gelebilecek bir gücü yok. Ve maalesef ki elindeki limitli paraları da bitmek üzere. O yüzden kendilerine sıfırdan bir hayat kuruyorlar. Jason'dan uzakta. Böylelikle birazcık ayakta durduktan sonra tekrardan Jason'la savaşmanın yolunu bulacaklar. Lakin bugün kendilerine ev bulmakla uğraştılar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel bir ev buldular. Tabi mahalleye bakınca girişte böbreğe bırakıyorsunuz ama <laughs> onlar ufak tefek problemler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Nerede lan bu Mehmet'in hayatı yazmayı unutmayın. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de böyle düşünüyorsanız daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bumblebee! Kaç! Robot harekete geçti. Seni fark etti. Beni fark mı etti? Amanın kaç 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 kaç. Optimus abi. Optimus abi kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Merak etme abi, merak etme. Harekete geçti. Harekete geçti. Optimus abi, elimden geleni yapacağım. Merak etme abi, merak etme. Bumblebee kaç. Merak etme abi, merak etme. Kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Anam döndü buraya, döndü buraya. Optimus abi, seni kurtarmanın bir yolunu bulacağım abi. Bulacağım. Allah geliyor geliyor geliyor.